Tanımıyordum. Takip ettim. Neden mi?
Merhaba. Kusura bakma, seni öğrencilerimden birine benzettim. Köye kadar gelmek ister misin?
Sağ ol.
Köy uzak ama. Bütün yolu yürüyemezsin.
Buralı mısın?
Hayır.
Yazlıkçılardansın o zaman.
Evet.
Güzel.
Ünlü yazar Yusuf İnel'in öldürülmesinin ardından sevenleri ve yakınları üzüntüye boğuldu. 42 yaşında ve iki çocuk babası olan Yusuf İnel, saat 13'te yapılan törenin ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verilecek. İstanbul'da patlayan bombanın yankıları
Yazık. Çok yazık. İnsanlar birbirini öldürmesinler diye yazılar yazan birinin bunca çabalarına rağmen düşman olarak görülüp öldürülmesi düşündürüyor insanı. Bak burası benim evim. Gel istersen biraz dinlenelim.
Yok, sağ ol.
Sen bilirsin ama bayağıdır yoldayız, acıkmışsındır. Hem merkezden daha uzak yazlıklar. Hoş geldin. Buyur otur. Ben sana bir şeyler getireyim. Çok fazla yaş farkı yok aramızda. Ama kitaplarını okuyarak büyüttüm kendimi diyebilirim.
Onun öldürüleceğini düşünmek aklımın ucundan bile geçmezdi. Çünkü her kesime aynı mesafede olan, çıkarlardan çok halkın mutluluğunu isteyen bir yazardı. Üstelik hiçbir tarafı rencide etmedi yazdıklarıyla. Biri onu öldürmek istediyse kesinlikle barışı istemiyor bu ülkede. Ama bilmedikleri şey o ölse de düşüncelerini yaşayacağı. Biz sizin gibi gençlere anlatacağız. Siz de yaşatacaksınız o düşünceleri. Neyse. Pek fazla konuşkan değilsin galiba.
Yusuf İnel'in bu sabah işlenen cinayetiyle ilgili son gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Katilin eşkali belirlendi. Görgü tanıkları ve mobese kameralarına göre kısa boylu ve hafif toplu olan katilin üzerinde siyah pantolon ve gri bir mont var. Görüntülerde izlediğiniz ise katilin robot resmi. Daha fazla ayrıntı ve gelişmeyi saat 20'de ana haber bültenimizde izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.
Bilmiyordum.
Ateşiniz var mı?
Öldürdüm. Söylediler, yaptım.
Bir düş gördüm geçenlerde, görmez olsaydım, ah olsaydım. İçime şeytan girdi sandım, keşke hiç uyumasaydım, keşke hiç uyumasaydım. Bir düş gördüm geçenlerde, görmez olsaydım, ah olsaydım. İçime şeytan girdi sandım, keşke hiç uyumasaydım, keşke hiç uyumasaydım.